Madde altı A. Yetkilendirilmiş belediyelere ait taşıyıcılar. bir. yirmi dört Eylül iki bin dört tarihli Belediye Taşıyıcıları Yetkilendirme Yönetmeliği kapsamında, Federal İş Ajansı'nın yerine geçerek madde altı paragraf bir cümle bir numara bir uyarınca hizmet veren belediyelere ait taşıyıcıların yetkileri, Federal Çalışma ve Sosyal İşler Bakanlığı tarafından süresiz olarak uzatılır. Ancak bu, söz konusu belediyelerin otuz Eylül iki bin on tarihine kadar, ilgili eyaletin en yüksek idari makamına, ikinci paragraf cümle bir numara dört ve beşte belirtilen yükümlülükleri kabul ettiklerini beyan etmeleri şartına bağlıdır. iki. Federal Çalışma ve Sosyal İşler Bakanlığı, Federal Konsey onayı olmadan, sınırlı sayıda başka belediye taşıyıcısını da altı paragraf bir cümle bir numara bir uyarınca yetkilendirebilir. Ancak şu şartlar sağlanmalıdır. bir. Bu görevleri yerine getirmeye uygun olduklarını göstermeleri. iki. Bu yasa kapsamındaki görevleri yerine getirmek için özel bir birim kuracaklarını taahhüt etmeleri. üç. Federal İş Ajansı'nda en az yirmi dört aydır aynı görevde çalışan memur ve personelin yüzde doksanını sürekli olarak istihdam edeceklerini taahhüt etmeleri. dört. İlgili eyaletin yetkili makamı ile performansa dayalı bir hedef anlaşması yapacaklarını taahhüt etmeleri. beş. Madde elli bir B'de belirtilen veri toplama ve iletişim yükümlülüklerini kabul etmeleri, bu, ülke genelinde standart raporlama ve değerlendirme için gereklidir. Başvuru yetkisi, madde altı paragraf üç'e göre eyalet düzeyindeki özel yapıları kapsar. Başvurunun geçerli olabilmesi için belediye meclisinin en az yüzde altmış altı çoğunluğunun onayı gerekir. İlgili eyaletin üst düzey makamının onayı da alınmalıdır. Yetkilendirilen belediyelerin toplam sayısı, otuz bir Aralık iki bin on itibariyle var olan sistemlerin yüzde yirmi beşini geçemez. üç. Federal Çalışma ve Sosyal İşler Bakanlığı, yukarıdaki ikinci paragrafta yer alan uygunluk şartlarının detaylarını, Federal Konsey'in onayıyla düzenleme yetkisine sahiptir. dört. İlk başvurular otuz bir Aralık iki bin ona kadar yapılabilir ve bir Ocak iki bin on iki itibariyle geçerli olur. Ayrıca, otuz Haziran iki bin on beş, otuz bir Aralık iki bin on beş arasında da ikinci başvuru süreci yapılabilir ve bu başvurular bir Ocak iki bin on yedi itibariyle geçerli olur. Bu ek başvuru süreci, yukarıdaki yüzde yirmi beş sınırının altında kalınmışsa geçerlidir. Yetkilendirme süresiz olarak geçerlidir. beş. Federal İş Ajansı'nın yerine görev yapmak üzere yetkilendirilmiş belediyeler, bu yasa kapsamındaki görevleri yerine getirmek için özel kurumlar kurmak ve sürdürmekle yükümlüdür. altı. Federal Çalışma ve Sosyal İşler Bakanlığı, ilgili eyaletin yetkili makamının onayıyla yetkilendirmeyi geri çekebilir. Belediyeler kendi isteğiyle de yetkiden feragat edebilir. Bu da aynı şekilde eyaletin onayıyla mümkündür. Yetki, başvurudan sonraki yılın sonunda sona erer. Örnek durumlar. A kişisi. A, Hamburg'da yaşayan bir işsizdir. Hamburg, eyalet düzeyinde kendi sistemini kurmuş bir şehir devleti olduğu için, A'nın Bürgergeld başvurusu yetkilendirilmiş belediye kurumu tarafından doğrudan değerlendirilir.
B kişisi. B, bir belediye çalışanıdır. Belediyenin yetki başvurusu kabul edilmiştir. Federal İş Ajansı'ndan bu kuruma geçen personel arasında yer alır. Belediye, yasa gereği B'nin görevine devam etmesini sağlamak zorundadır. C kişisi. C, bir ilçede yaşayan Bürgergeld başvurusu sahibi. C'nin yaşadığı yerdeki belediye, iki bin ondan önce yetkilendirilmiştir ve hala bu yetkiyi sürdürmektedir. Yardımı doğrudan belediyeden alır. D kişisi. D'nin belediyesi iki bin on beşte ek başvuru yaparak iki bin on yedi itibariyle yetkilendirme almıştır. O bölgede yardım sistemi artık Federal İş Ajansı yerine belediye üzerinden yürümektedir. E kişisi. E'nin belediyesi bir yetki başvurusunda bulunmak istiyor. Ancak belediye meclisinde yüzde altmış altı çoğunluk sağlanamıyor. Bu nedenle başvuru geçersiz sayılır ve yetki alınamaz. F kişisi. F'nin belediyesi, iki bin yirmi üç yılında görev yükünün artması nedeniyle yetkiden feragat etmek ister. Bu durum, ilgili eyaletin onayıyla gerçekleşebilir ve yetki, takip eden yılın sonunda sona erer. G kişisi. G, veri güvenliği uzmanı olarak belediyede çalışmaktadır. Görevi, elli bir B gereği toplanması gereken verilerin doğru şekilde işlenmesi ve Federal İş Ajansı'na gönderilmesini sağlamaktır. H kişisi. H'nin yaşadığı belediye, başvuru şartlarını taşımasına rağmen uygunluk şartları, örneğin personel yeterliliği veya kurum kapasitesi, bakanlık tarafından yeterli görülmez ve başvurusu reddedilir. Bu yasa, Federal İş Ajansı'nın yerine bazı yetkin ve sorumluluk alabilecek belediyelere sosyal yardımları yürütme yetkisi veriyor. Böylece, yerel düzeyde daha esnek, halkın ihtiyaçlarına daha yakın bir sistem oluşturulması amaçlanıyor. Ancak bu sistem, sıkı şartlara ve denetimlere bağlı. Belediye bu yetkiyi almak istiyorsa hem mali hem yapısal yeterliliğe sahip olmalı, hem de federal düzeydeki veri şeffaflığı ve performans ölçümüne uyum sağlamalıdır. Ayrıca sistemin kontrolsüz büyümesini engellemek için yetkilendirme üst sınırı yüzde yirmi beş getirilmiş. Yani sadece sınırlı sayıda belediye bu yetkiyi alabilir. Bu, dengeleyici bir mekanizma olarak düşünülebilir.